Tekrar merhaba. Şimdi bir kez daha birlikteyiz. Ee, yardıma gelenler var. İşte onlardan bir tanesi e, bu arkamda gördüğümüz e, otobüsler indi. Biz de yanlarından geçiyorduk. Baktık yani bizim askerlere çok benzemiyorlar. Daha sonra e, indik ki konuştuk. E, Azeri askerlermiş bunlar. Biraz daha şöyle kamerayı çevirdikten sonra göstereceğim sizlere. Azerbaycan'dan geldiler ve destek için tabii ki. Ee, Azerbaycan'da e, itfaiye güçleri az önce bana söylendi, o da askerlerden oluşuyormuş. Ve işte onlar da e, kendi e, kıyafetleriyle e, ta memleketlerinden çıkıp buraya geldiler. Türkiye'deki bu yangına müdahale etmek için. Şöyle biraz daha net göstereyim size. Her yer şu anda trafik kapısı. Merhaba. Oo, bizim ekip de burada. Aa, Foxçular da burada.
Nasılsın abi?
Ya bizim kardeşlerimiz. <laughs> Yani Fox her yerde zaten. Ne yapıyorsunuz gençler?
İyidir abi. Geldik.
Nasıl durumlar Hisarönü'nde?
Marmaris iyi gibi. Hisarönü biraz daha böyle yoğundu dün gece ama yerleşim yerlerine ulaşmadan hallettiler gibi duruyor orayı.
Aha. Aha. Yolda gelirken durum nasıldı?
Buraya kadar bir şey yok. Köyler yanmış, köylere yardım gitmiyor.
Evet. Yardım gitmiyor mu?
Köylere yardım gitmiyor.
İşte bakın Fox Haber'den sıcağı sıcağına bilgi. Yani kardeşlerimi gördüm gibi oldu. Yani yurt dışında olursun ya, karşılaşırsın, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Azeri askerlermiş.
Çektik, çektik, çektik.
Arkadaşlar çektin. Aa, Fox Haber haber atlamaz. Aynen. İşte bu kardeşler de kendi memleketlerinden hoş geldiniz. Kolay gelsin. Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler, sağ olun. Gençler hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz sizlere. Sağ olun. Çok mersi, sağ olun. Ee, ve burada herhalde zannedersem e, aşağıya inecekler. E, vadiye, vadide müdahalelerde bulunacaklar. Orman ekipleriyle birlikte. Dediğim gibi askerlerden oluşuyormuş e, yangın söndürme ekipleri. Askeri kıyafetleri olmalarının sebepleri ondan. E, sebebi o yüzden. Bu arada D S'ye ait bir e, grader iş makinesi. Bu da aşağı tarafa inecek ki aşağıda e, yol açsın ve eğer bir kozalak vesaire gibi bir şey e, atacak olursa ilk müdahaleyi yapmak için. Merhaba, kolay gelsin. D S I de burada var gücüyle çalışıyor. Yani karadan bir eksiklik yok. Karadan hiç, merhaba abi. Karadan hiçbir eksiklik yok. Ama işte hava desteği yok. Aslında bir hava desteği sağlansa aslında bütünüyle kontrol altına alınabilecek. Karadan çünkü her türlü karayolları, orman, D S İ, belediyeler, itfaiye ekipleri, işte Azerbaycan'dan gelen insanlar, köylüler, yurttaşlar, gönüllüler, onlar her türlü müdahaleyi yapıyorlar. Bir helikopter desteği, o kadar yani, o kadar, başka bir şey değil. Şu anda da yol açacaklar.
Zeytin ağaçlarının üstünden şu duman tutan yere doğru yolu oradan götürelim şimdi.
Buradan değil mi?
Buradan yol açacaklar oraya kadar.
Hem zeytin ağaçları kurtulsun.
Bence de şu, şu bak şu çamlarda falan devir.
He, o çamları devirlek gideceğiz.
Or, ha, oradan direkt gitsin.
Şu boğazı girmemiz lazım.
Çünkü yukarıda kayamuya vardır.
Mücadeleyi görüyorsunuz değil mi? Yani aşağı yukarı beş yüz altı yüz metrelik bir yoldan bahsediyorlar.
Kitlemesin yolu. Buradan daha iyi. Devirirsin çamlar önemli değil.
Ve beş yüz altı yüz metreyi bu iş makinesiyle birlikte açacaklar. Ardından oraya itfaiye gidecek veya ormanın aracı gidecek. Sonra da e, müdahalede bulunacaklar. Karadan müdahalede bulunacaklar. Ne kadar zahmetli olduğunu görüyorsunuz değil mi? Yani havadan aslında müdahale birkaç sortiyle belki kontrol altına alınabilecek bir şeyi saatler içerisinde e, bu grader ve diğer insanlar yapacak. Burada e, havaya bakmak gerekiyor. Öğleden sonra saat on üçten sonra, on beşten sonra hava gösteriyor. Yani biraz rüzgar gösteriyor. E, batılı Poyraz gösteriyor burada. Buranın hakim rüzgarı bu. İşte o ana kadar belki de bu e, müdahaleyi yapmaları gerekiyor veya bu yolu açmaları gerekiyor. Şimdilik bu kadar. Bir kez daha e, Azerbaycan'dan gelen askerleri göstereyim sizlere. Sağ olsunlar, var olsunlar. Onlar da destek için buraya geldiler. Teşekkürler. Fox Haber, siz de iyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz abi. İşimiz bu.
Sağ ol. Sağ ol.
Buradaki yangın gözümüzün önünde çıktı. Görmüşsündür abi. Sen de burada mıydın bilmiyorum.
Evet.
Hiçbir şey yoktu. Bir anda dumanları gördük, ondan sonra alevleri gördük.
Alevlendi.
Ve böyle çıkıyor burada yangınlar.
Helikopter var mı?
Efendim?
Helikopter gördünüz mü? Görüyor musunuz?
Sabah altı buçukta gördüm bir tane, yalan olmasın. Bir de Turunç tarafında gördüm.
Evet.
Abi bir iş, iş makinesi geliyor.
Peki. Onur, teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Kolay gelsin sizlere.
Rica ederim.